Güldür Güldür Show programının moderatörü Ali Sunal'dan sevenlerini üzen bir haber geldi. Geçtiğimiz sene koronavirüse yakalanan ve hastalığı ağır semptomlarla atlatan Sunal'ın yeniden hastalığa yakalandığı öğrenildi. T V yüzde yer alan habere göre Ali Sunal ve eşi Nazlı Sunal'ın P C R testi pozitif. Geçtiğimiz sene koronavirüsü ağır semptomlar ile atlatan Ali Sunal hastanelik hale gelmiş, yeni doğum yapan kardeşi Ezo ise virüs dolayısıyla bebeğinden uzak kalmıştı. Güldür Güldür Show'un moderatörlüğünü yapan başarılı oyuncu Ali Sunal'ın yeniden koronavirüse yakalandığı öğrenildi. Bu sefer eşi Nazlı Sunal'ın da pozitif olduğu söylendi. İkilinin birlikte karantinada olduğu açıklandı. Ali Sunal'ın hastalığı bu sefer hafif atlattığı öğrenildi. Show T V'nin fenomen yapımı, kalabalık Güldür Güldür Show'da birkaç koronavirüs vakasının daha olduğu iddia edildi.